Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar piknik yapıyoruz.
Yok yok. Birazcık koyunca bir tane al benim.
Piknik.
Lan buna mı geldi lan?
Arkadaşlar piknik yapıyoruz.
Al bir tane al beni ver.
Arkadaşlar şu an canınız çekebilir ama arkadaşlar biz yiyoruz.
Al. Ya oğlum. Al.
Arkadaşlar piknik yapıyoruz.
Ya Utku kazıklıyor mu abi insanı ver.
Arkadaşlar bir önceki videomuzda hatırlıyorsunuz Mete diye bir arkadaşımız vardı.
Bir tane al beni ver.
O da burada tostunu yiyor arkadaşlar.
Birazcık daha ver. Al bir tane al beni ver.
Tostu mahvetmiş.
Al benim alayım, al benim.
Arkadaşlar ben Mustafa.
Al.
Birazcık daha. Şu kadarcık.
Arkadaşlar.
Lütfen. Arkadaşlar yitiyor bok. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şu an bakın burada Oğuz Ay Utku'nun eti pufu var.
Lan bitiriyorsunuz mu?
Utku da bu. Onun da kanalı var. Ya Kaprisanı var. Burada Grax'ımız var.
Yiğit.
Tamam çok yemeyin oğlum. Onu ben aldım.
Baksana bana.
Arkadaşlar. Şu an canınız çekiyorsa arkadaşlar videoyu durdurun ve annenize gidin söyleyin.
330.
Böyle arkadaşlar şey yapın. Gidin markete gidin. Anne ben bunları istiyorum deyip.
Arkadaşlar bu arada vazgeçilmez Need for Speed videolarıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer sizinle de oynamamı istiyorsanız bana Need for Speed hesabınızın adını verin, sizinle de oynarız.
Arkadaşlar sakın abone olmayın buna. Arkadaşlar.
Muzlu süt yapma videom var.
Hayır arkadaşlar işte.
Arkadaşlar abone olmayın, çok saçma.
Arkadaşlar evet arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Videoları. Bir dakika.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.